Bir haber var. Onunla ilgili kısa bir bilgilendirme aynı zamanda.
Eleştiri yok yani. Buyurun.
Eleştiri yok. <laughs> Şu an eleştiri yok. Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, değerli basın mensupları ve değerli misafirler, Cumhuriyet Halk Partisi adına 4 Ekim Dünya Hayvan Hakları Koruma Günü hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. 4 Ekim Dünya Hayvan Hakları Koruma Günü sadece gözümüzün gördüğü hayvanları değil, yeryüzünde var olan tüm hayvanların da yaşam hakkına sahip olduklarının hatırlanması açısından çok önemlidir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ilçemizde sahipsiz sokak hayvanlarının bakımı amacıyla 2001 yılında 4 dönümlük alan üzerine kurulan ancak süreç içerisinde ihtiyaca yanıt veremez hale gelen Hasdal Hayvan Barınağı'nı Kemerburgaz Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi olarak yeniden düzenleyerek 4 Ekim Dünya Hayvan Hakları Koruma Günü'nde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da katılımıyla İstanbulluların ve can dostlarımızın hizmetini açtı. Yaklaşık 19 yıldır faaliyette olan ama sokak hayvanlarının bakım, barınma ve tedavi ihtiyaçlarına yanıt veremez hale gelen alan atıl görünümünden kurtulup yeni çehresine kavuştu. 4 dönümden 16 dönüme çıkarılan alan üzerine 26 tekli, 6 çoklu kafes kapasiteli kedi barınağı, 50 kulübelik köpek barınak bölümü, 21 kulübelik köpek tedavi bölümü, 12 kedi kafesi, 9 köpek kafesi kapasiteli müşahede bölümü, 66 kişilik yemekhane eklendi. Gelen ziyaretçilere eğitim verilmesi amacıyla tesis bünyesinde bir de 90 kişilik eğitim ve konferans salonu oluşturuldu. Ameliyat ve kısırlaştırma operasyonlarının yapılacağı bakım evinde dijital röntgen köpek yıkama makinesi gibi teknolojik aletler de bulunmaktadır. İstanbullulara 7 gün 24 saat hizmet verecek olan Kemerburgaz Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi, Avrupa yakası ulaşım arterlerine yakın olması sebebiyle ekiplerin ana hareket noktası da olacaktır. Çok kısa. Avrupa ve Anadolu yakasında hasta ve yaralı hayvan ihbarlarını tek noktadan yönetme amacıyla veteriner komuta sistemi yani VETCOM'la stratejik öneme de sahiptir. İstanbul'da yaklaşık 300 bin sokak canlısı bulunduğundan hareketle bu sürece katkı koyan İBB'nin geçmiş yönetimine, geliştirilmesi ve yeniden düzenlenmesinde bu konuyu tekrar önemli gündemine alarak büyük bir titizlik ve hassasiyet gösteren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ederiz. İşte aslında bugün bireysel olarak hep birlikte şunu düşünmeliyiz. Hiç hayvan sahiplenip onlara kol kanat gerenimiz oldu mu? Can dostlarımıza ne kadar değer veriyoruz? Ne kadar sahiplenme duygusu yaşıyoruz?
Bu soruların hemen cevabını öğrenmek istiyorsanız bizi sosyal medya aracılığıyla izleyen tüm vatandaşlarımıza çağrımız Kemerburgaz Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi'nden herhangi bir hayvanı hemen sahiplenmeniz. Çünkü onları beslerken yaşadığınız mutluluğu ve huzuru başka bir yerde asla bulamazsınız. Ona dokunduğunuzdaki o ruh halinin ve dinginliğinin tarifi hiçbir yerde yok. İstanbul senin diyerek çıktığımız yolda çocuklarımızı, gençlerimizi, kadınlarımızı, bütün hemşerilerimizi sokak hayvanlarının tedavi, bakım ve barınma ihtiyaçlarını gidermek üzere yenilenen Kemerburgaz Sahipsiz Hayvan Geçici Barınma Evi'ne davet ediyor. Bu güzel dostlarımızı sahiplenmenizi bekliyoruz. Teşekkür ederim.